Giderken yanında götürebildiğin kadar adam götür. Dadaş. Macit'in itleri! Buradayım.
Ay senin yapacağın işin.
Karışma benim yaptığım işe Dadaş.
Ne oldu? Öldürdün mü Macit'i?
Geberdi.
İyi halt ettin.
Bence de. O Alpaslan. Benim için mi ayaklandın Dadaş?
Evet Tipi abi.
Gördün mü Hızır? Her şerde bir hayır vardır. He?
Ulan bir tane bir tane. Bir tane akıllı da beni bulsun arkadaş ya. Yürü hadi gidiyoruz.
Sen bu işe bulaşma Hızır.
Bulaşacağım kadar bulaştım zaten tipe. Yürü de hadi gidiyoruz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.